Evet.
Beraberiz.
İnşallah, inşallah. Bütün dernekler açıklama yapıyor. Kimseyi tınlamıyorlar, sormuyorlar da. Sen ne çektin, ne yaşadın diye soran yok. Ben yaşadığımı ben bilirim. Aziz şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmak tek derdim. Onların ne yaşadığını ben biliyorum burada. Onların temsilcisi olmak, susup oturmak değil, konuşmak. Onların derdini, içinden geçeni kamuoyuyla paylaşmak benim görevim. Allah rızası için bir şeyler yapıyoruz. Yapmaya da çalışıyoruz. İnşallah hayırlısı olur diyorum yani. O da ne kadar acı biliyor musun? Artık yani kullanmıyorum, kullanamıyorum. Yani diyemiyorum bir şey, onurla diyemiyorum, şehit babasıyım diyemiyorum. Yemin ediyorum hiç kimse tınlamıyor. Bu kadar boşluk var. Derdimizi kimseye anlatamıyoruz. Hiç kimseye söyleyemiyoruz, anlatamıyoruz ya da çözülmüyor zaten. Vallahi mahşerde herkes versin hesabını, ahirette herkes versin hesabını. Emanet bırakmadılar mı bizi size? Hani demediniz mi, demiyor musunuz hep bütün siyasetçiler? Herkes bunu söylüyor. Siz bizim baş tacımızsınız, emanetiz. Biz ne istedik ki? Bir şey istemiyoruz ki. Sayın Vekilim, vekillikte hakikat ne istedik?
Hiçbir şey istemedim.
Hiçbir şey.
İstemiyoruz.
Evet, manevi destek yanımızda.
Sade bir manevi destek ve o da yani doğal hakkımız değil mi? Şehidinize sahip çıkın. Vatan bayrak hepinizin değil mi? Bizim mi sade? Hep beraber olalım. Sahip çıkın, ara sıra bir sorun, derdimiz ne, sıkıntımız ne? Ya bu kadar aciz miyiz? Yani bu kadar vatandan mı soğuduk, bayraktan mı soğuduk? Nedir bu durum? Ben hep bunu diyorum, siyasiyetlere hakkımı helal etmiyor. 20-18 yıl oldu ya, ben hayalleriyle yaşıyorum ben oğlum. Kimse kusura bakmasın da. 9.000 lira maaş alıyoruz. Benim aldığım 9.400 lira maaş şehitten. Eğer ben diğer emekliliğim olmasa bitik, açım. Aileler onu diyor, şehit babaları, tek maaş alanlar var. Başkanım bizim halimiz ne olacak? Açlığa mahkum ettiler. Ne yapayım? Yazıyorum, gidiyorum, çiziyoruz. Gittik bakanla da görüştük, yukarıyla da görüştük, derdimizi anlattık. Halen de konuşuluyor bazı dernek arkadaşlarım. Ya kimse demiyor ki ne yapıyorsunuz demiyor. Ya bu nedir böyle, etmiyorum. Hakkımı helal etmeyeceğim. Etmiyorum, etmeyeceğim. O seçilenlere, orada milletvekili yapanlara, bizim ismimizi gündeme getirmeyenlere 9.000 lirayla varın geçinin bakalım. Hem evlat acısı yaşa, vatana evlat der. Hem de 9.000 lira maaş. Yani söylenecek emin olun bir söz yok. Kimse demedi ki ne yaptın? Başkan niye böyle bir açıklama yapıyorsun? Adaletten bahsediyorsunuz. Şundan bundan bahsediyorsunuz ama şehit ailesine gelince şehit ailesine bunu vermiyorsunuz. Ne yapsın adam şimdi? Acısına mı yansın? Ne yapsın? 20 yaşında evlat vermiş.
Şimdi şehit ailelerini ben ziyaret ediyorum gittiğim illerde. Diyor ki benim yiğidim toprağa düştüğünde vatan sağ olsun dedi.
Evet, biz de öyle dedik. Evet.
Ve acım bir nebze de olsa hafifledi. Ama şimdi ne diyeceğim diyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın? Sağ ol.
Mustafa abim.
Sağ ol. Merhaba.
Merhaba. Teşekkürler.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun. Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Çok duygulandırdınız. Türk bayrağımız.
Evet, Mustafa abi buradayız.
Ona örnek olacağım ki ha, yaptığım işin değeri öyle çıkacak. Ben burayı 1992 yılında rahmetli Memiş Akın Bey tahsis etti. Allah rahmet eylesin. Geldik ve devam ediyoruz. Muharip gazi olarak.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.